Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 20 Mayıs Cuma. Borsa İstanbul'un kapalı kaldığı dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nde satışların tekrar baskın olduğunu, özellikle çarşamba akşamı yüksek değer kayıpları yaşandığını görüyoruz. Bu sabah ise Çin'de 5 yıl vadeli kredi faiz oranlarında 15 baz puan indirime gidilerek analist beklentilerinin de üzerinde bir gevşeme adımı atıldı. Bunun sonucunda ülkede mortgage faiz oranlarının rekor düşük seviyelere gerilemesi bekleniyor. Bu beklenti ise sorunlu emlak sektöründe bir rahatlama beklentisi ile büyümeyi destekleyici bir adım olarak görülüyor. Asya borsalarında ve Amerika Birleşik Devletleri vadeli endeks kontratlarında güçlü alımlar görüyoruz. BIST'te dengeli bir açılış bekliyoruz. MSCI'nin Garanti Bankası'nı küresel standart endeksinden ve orta ölçekli şirketler endeksinden çıkartma kararı BIST açısından da negatif, ancak etkisi sınırlı kalabilir. BIST 100 endeksinde 2420-2430 direnç bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Kalıcı rahatlama için ise 2430 üzerine hacimli ve para girişiyle desteklenen bir yönelim gerektiğini düşünüyoruz. Bu durumda 2500 ve 2560 dirençleri takip edilebilir. Destekler 2360 ve 2300. Ajandada ise günün veri takvimi ve ekonomi ajandası son derece sakin. İçeride Mayıs ayı tüketici güven endeksi ile Merkez Bankası yabancı menkul kıymet işlemleri ve rezervler takip edilecek. Euro bölgesinde tüketici güveni izlenirken, Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün önemli bir veri yok. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.